Selam genç. Üniversite sınavını kazanmışsın. Tebrikler. Bir yere yerleşmişsin. Nasıl? Ortam güzel değil mi? Eğlenmek, gezmek, arkadaşlarına dolaşmak, ailenin kontrolü olmadan yaşamak zevkli. Fakültelerde, amfilerde dolaşıyorsun. Hocalarla konuşuyorsun. Profesörlerle falan tanışıyorsun. Değişik ortamlar, bir sürü kültürlü insan var. Zevkli de. Evet, ilk zamanlar çok zevkli. Ama ilk zamandan başlayarak da insanın kafasında bir soru sürekli bir kıymık gibi duruyor, batıyor sürekli beynine. Acaba doğru bir yeri mi seçtim? Veya bu seçtiğim bölüm Türkiye'de geleceği olan bir bölüm mü? Acaba mezun olduktan sonra ben de diplomalı işsizler arasına girecek miyim? Evet, bu soru zaman içinde kafanın içerisinde yankılanarak büyüyecek ve son sınıfta iyice seni rahatsız etmeye başlayacak. Ama ben seni ilk seneden uyarayım dedim. Hazırlıkta veya birinci sınıfta olman fark etmez. Bu mutlaka kafanın bir yerinde dursun, kulağına küpe olsun. Bu senin üniversite hayatını yönlendiren bir şey olsun. Bak, üniversite bittiğinde, yani o diplomayı alıp kapıdan çıktığında kürsülerden sana nutuk atan, derslerde sana zorluk çıkaran, o kadar prensip sahibi hocalarının hiçbirinin senin üzerinde hükmü olmayacak. Hükmü olmadığı gibi sana bir faydaları da olmayacak. Gidip kapılarına diyeceksin ki hocam şimdi ne yapayım? Mezun oldum. Bana bir yol gösterin. Sana yıllarca kan kusturmuş, yıllarca seni zorlamış hocalar ellerini iki yana açıp yani diyecek bir şeyim yok. Ben sana bir referans mektubu yazayım. Onunla bir yerlere başvur işte. Bir şeyler yaparsın. Bir fikir ver bari. Yok. Herhangi bir fikir veren hocan da olmayacak. Bunu bil. Yani o kürsüden o kadar konuştuklarının sana pek bir faydası yok. Ne yapacaksın peki? Yani mezun olduktan sonra hayatını nasıl idame ettireceksin? Veya elinde ne olacak? Sana ne geçecek? İnsanın eline üniversiteden mezun olduğunda ne geçiyor biliyor musunuz? Okuduğu yıllar boyunca sınıftan çıktıktan sonra boş vakitlerinde neyle uğraşıyorsan çoğunlukla senin elinde de o kalıyor. Eğer okuduğun bölümle alakalı çalışmalar yapıyorsan o konuda gerçekten uzman birisi olarak çıkıyorsun. Ki hiçbir üniversitede tam olarak işi bilen insanı mezun etmiyorlar. Yani mezun olduğunda halen daha piyasanın ihtiyacının çok altında bir insan oluyorsun. O ayrı bir şey. Ama şunu unutma. Üniversite hayatın boyunca okul haricinde ne işle uğraşıyorsan mezun olduğunda o kağıt parçasının yani mezuniyet belgesinin yanında o olacak.
Yani kafe kafe gezdiysen, sürekli eğlendiysen ve sadece ders çalışarak ve sınavlara çalışarak, sınavları geçerek geçindiysen zamanını, elinde pek bir şey olmayacak. Sen de diplomalı işsizler arasına katılacaksın. Ama okul hayatı dışında sağda solda sırf gezmek haricinde arada bir kendini geliştirecek bir şeyler yaptıysan, bir yerlerde çalıştıysan, bir takım faydalı kulüplere katıldıysan, orada çeşitli bağlantılar kurduysan veya bir ileride para getirecek, paraya da dönüştürebileceğin bir hobiyle ilgilendiysen onlar seninle birlikte kalacak ve tüm hayatın boyunca sana yardımcı olacak, senin hayatına, yoluna ışık tutacak şeyler. Bunu unutmamalısın. Üniversite bittiğinde boş zamanlarında neyle uğraşıyorsan elinde o kalacak. Şimdilik sana iyi eğlenceler diliyorum. Yani lafı çok uzattım biliyorum ama bunu bil. Hangi bölümde, nerede okursan oku bu kural geçerli. Boş zamanlarını iyi değerlendir. Çünkü mezun olduktan sonra böyle bir hakkın, böyle bir şansın olmayacak. Hadi iyi akşamlar.